Merhabalar değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim, değerli kanalımın misafirleri. Medyum Mayer kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımda astroloji bakımlar, tarot bakımları, öngörüler, burç yorumları, kadim bakımlar ve birçok işlemi tutan ritüeller öğretilir ve bu kanalımda çoğu insan şifa buluyor. Ben bir falcı değilim, ben bir şifacıyım. Bunu unutmayın. Ve isterdim ki eski ve yeni tanıyanlar için kısa bir bilgi vereyim. Şimdi yüzlerle insan bana geliyor, benden yardım almak istiyor. Ama unutmamaları lazım ki benle çalıştığın zaman kurallara uyacaksın. Bunlar nasıl bir kurallar? Kısa ve net şekilde anlatmak istiyorum ki herkesin artık bilgisinde olsun ve aynı aynı sıkıntıları yaşamayın. Birinci, benle iletişime geçip benden yardım almak için gördüğünüz bu numaradan Nur Hanım'dan randevu alacaksınız. Kendisine WhatsApp'tan yazıyorsunuz, aramıyorsunuz. Yazışarak randevu alıyorsunuz. O size randevu saati veriyor. O günde o saatte beni arayacaksınız. Yeni resim atacaksınız. Gözleri net gözüken. Gözleri net gözüken resimden seni A'dan Z'ye okuyacağım. Geçmişin, şimdikin, geleceğinle ilgili bilgi vereceğim. Şimdi biz bakım zamanı lütfen bütün sorularını sor. Bir tane bile soru kalmasın. Kafana takılan hiçbir şey kalmasın. Hatta bir yere not et. Çünkü benimle konuştuğun zaman çok heyecan yapıyorsun. Bazı soruları unutuyorsun. Sonradan benimle iletişime geçmeye çalışıyorsun. Bu da mümkün değil. Çünkü senden sonra onlarca insana bakmam, yardım etmem lazım. Sen bir daha sana dönemem. Bir insanın üzerinde çok fazla bakım yapıp yapıp duramam. Şimdi sorularını sordum, bitti, memnun kaldın. Eğer bir yardım, bir şifa, bir sıkıntın varsa işte kanalımda önceliğiyle araştırıyorsun. Ne yapıyorum, nasıl bir hizmet sunuyorum. Ona göre eğer ben seninle işleme başlayacağımsa sen bana gereken hakkımı verdikten sonra bana adres yazıyorsun. Adres yazdığın zaman lütfen adres, isim, soyisim, numara bunun hepsini bir karede yaz. Bunu 100 defa diyorum, 101. olsun ama yine de söylüyorum ki unutmayın. Kargo gelene kadar soru sorup durma. Ben senin kargonu yapıp senin işlemini senin eline ulaştıracağım. Kargo gelene kadar kargom nerede geldi sorular, nerede kaldı sorularını sorma. Çünkü sana kargo mesajı gelecek. Mesajı gelmese de ben sana onun takip numarasını atacağım. Kargo gelene kadar asla kargom nerede kaldı demeyeceğim. Niye? Çünkü ben kargocu değilim. Bu işlere ben bakmıyorum. Kargon geldikten sonra sana kargonun içinin resmini bana at. Kargonun içinin resmini bana attıktan sonra Ben sana videolarla tek tek anlatıyorum her şeyi. Bak değerli danışanım, ben o videoları niye yapıyorum? Çünkü yüzlerle insana tek tek anlatmayayım, telefonda konuşmayayım, yazmayayım diye kısa ve net videolar yapıyorum. Ve ben o kadar video yapmama rağmen içinizde bazı arkadaşlar soru sorup duruyorlar. Kağıtı anlatıyorum, tılsımı anlatıyorum, işte gönderdiğim malzemenin tek tek anlatıyorum. Yani onu Türkçe konuşarak anlatıyorum. Lütfen konuşmamı dikkatli dinleyerek bana geri dönüş yapıp soru sorma. Çünkü bu beni muhakkak rahatsız eder. Niye? Çünkü senden başka da insanlar var. Onlara bakıp işlem yapmam lazım. O sana gönderdiğim malzemeleri öyle yapıp göndermek kolay bir şey değil. Dükkandan alıp göndermiyoruz. Bana geliyor malzemeler. Ben onun üzerinde yazı ve okumasını yapıp gönderiyorum ve bu da kolay bir iş değil. Unutma, yüzlerle insana işlem yaparak gönderiyorum. Herkesin işlemi kendi eline geliyor. Bazı arkadaşlar var ki bu yüzden işlem yaptırmak istemiyor. Diyor ben senin gönderdiklerini yapamam. Olsun. Öyle de işlem alıyorum ama %1, %2 insandan alabilirim. Genelde herkese bir şeyler yaptırıyorum ki kendi orada kendi aurasını yenilesin, güzelleştirsin. Burası internet sipariş sitesi değil ki istediğin şeye tıklayasın, parasını ödeyesin, o da olsun. O yüzden sabırla verdiğim malzemeleri yapıyorsun bitene kadar. Bittikten sonra artık bırakıyorsun zamana. Biz artık program verdik. Sen de orada, ben de burada programımızı evrene verdik. İşlemimiz tutacak. Günü, saati belli değil. Ben kimseye gün vermiyorum. Ha, bu arada unutmadan söyleyeyim. Bakım yaptığım zaman ben sana büyü yapanı asla söylemiyorum. Sana falan kes büyü yaptı. Ben büyü yapanı rüyada göstermek yeteneğine ve o iznine malikim. Yani izin var bende ki istediğim kişinin büyü yapanı rüyasında gösterim. Bu daha rahat, daha kanıtlı ve ben ondan vebal almadığım için, günaha girmediğim için ben bu yolla büyü yapanı söylüyorum ama adını söylemiyorum. Rüya yoluyla gösteriyorum. O yüzden sürekli bana kim büyü yaptı, kim büyü yaptı deyip durmayın. Size benle iletişime geçtiğiniz zaman, ben size işlem yaptığım zaman büyü yapanı rüyanızda nasıl büyü yaptığını, nasıl bir malzemeyle kime yaptırdığının hepsini göstereceğim. Şimdi malzemeleri geldi eline ve söylediklerimi yaptın. Ondan sonra başka medyumların kanalında lütfen onu dinleyerek, başka medyumları dinleyerek kafanı karıştırma. Çünkü dikkat ediyorum ki ben diyorum ki dua bittikten sonra mumu söndür, bekle, önümüzdeki günde bir daha yaparsın. Başka medyumlar diyor ki yok, mum sonuna kadar yansın. O yüzden başka medyumları dinleyerek bana onlara ait olan soruları sorup beni işlemimi bozmayın. Çünkü siz kafanız karışıyor, başka bilgiler elde etmişsiniz. O bilgilerle benim bilgimin hiç alakası yok.
Sonra fal baktırmaya meyillenmeyin. Benden başka hocaya bile selam vermeyin. Niye? Frekansınızı bozmayın. Artık benle sizin frekansınız birbirimize uyduğu için başka enerjini o enerjinin içine sokup aramıza nifak sokmayın. Çünkü siz başkasına bakım veya işlem yaptırmak istedikte artık benden çıkmış oluyorsunuz. Ve benim üzerimde size gelen melekler sizden artık küsmüş oluyor, artık size yardım etmemiş oluyor. O yüzden benle çalıştığın zaman kimseye bakım yapayım, işlem yapayım bu gibi isteklerde bulunma. Kafanı karıştırma. İş zamanı dediğim gibi sorular sormuyorsun. Benim boşuna zamanı almıyorsun. Çünkü sen soru sordukça kafana takılan sorular birbirine karışacak. Ben zaten işime odaklı olduğum için herkesin işini yetişmeye çalışıyorum. Eğer çok konuşma ihtiyacı duyuyorsanız randevu alacağım. Bazen eski danışanlarım diyor ki, çok eskiler diyor ki ben zaten senin danışanınım veya bir iki sene önce danışanım olmuş diyor ki ben zaten senin danışanım olmuşum. O hiç alakası yok. Olsun. İstersen dün benden randevu al. Bugün eğer oturup konuşmak istiyorsansa randevu alacaksın. Çünkü senin yerine yüzlerle insan sırada bekliyor ve ben kimsenin hakkına girip seni öne alamam. Sen kendi randevu saatinde benimle iletişime geçeceksin. Belki olabilsin şu an sert bir konuşma yaptım ama mecburum. Çünkü aynı aynı şeyler demekten yoruldum ama yorulmayacağım. Yine de söyleyeceğim. Lütfen bana gelen insanlar, benden yardım almak isteyen insanlar bu videomu sonuna kadar dinlesin. Unutmasın, benim işlemlerim %1 milyon tutuyor. Kimde tutmuyor? İşte vesveseli olana, dakika başı soru sorana, kafası başka medyumlarda olana veya takıntı yapana, kalben gönülen inanmayanın işi tutmuyor. O yüzden kalben gönülden bana inanacaksın, oturup işini bekleyeceksin. Hatta iş yaptırdığını bile unutacaksın, normal hayatına devam edeceksin. Takıntı haline getirmeyeceksin. Dikkatinize göre teşekkür ederim.